Selam millet, ben Şefik ve bu da Far Cry Primal'ın yeni bölümü. Bir önceki bölüm bu serideki en çok montaj yaptığım bölüm oldu. Çünkü bir takım sıkıntılar yaşandı. Rahat bırakmadı. Doğa beni yalnız bırakmadı, rahat bırakmadı. Böyle doğa mı olur Allah aşkına deyip en son koca ayıyı hatırlıyorsanız adam etmiştim. Sonra beni ona kim göndermişti ya? Bu abi mi yollamıştı? Yo. Yok yok, kız yollamıştı ama ben yine de şu sakata gideyim çünkü bunun içinde kartal tüyleri falan toplamıştık.
Udan Jashan Winja Dam Schweichash. Chuanta Draubash.
Udamlar eski Wenja evine saldırmışlar.
Sarkadar. Nashar.
Totemi kırmışlar.
Am Machuanta Yakam. Udan.
Kolumu tamir edemem ama totemi halledebilirim.
Chuanta Sakman.
Udamı öldür. Çiş adam.
Unawa Winja Chuanta Damsha.
Totem kalıntılarını geri al. Ben de yapayım tekrar diyor. Ne o? Görev eklendi. Hemen hemen abi, görev eklediysen sen, biz tabii ki yani sen bir yere git dediğinde gitmedik mi? Bakalım bu sefer nereye gösterdim? Bu ne ya? Snowblood Wolf Hunt diye bir görev var. Bu ne ara açıldı hatırlamıyorum ama çok da önemli değil. Şimdi bu abi beni nereye? Ha, şuraya gönderiyormuş. Oraya en yakın yerde şuradaymış. O zaman ben bu bonfire'a bir gideyim. Oradan da adamın dediği yere gidelim. Hoş geldin. Kayıp totem. Ben geçen bölümde gittim o koca ayıyı. Great Scar Bear. Bunu şey yaptım. Adam ettim. Ama en baba hayvan sanırım Bloodfang Sabertooth. Hem güçlü hem de şey. Ne o? Hızlı. Ayı biraz şey çünkü biraz yavaş. Ben şimdi yanıma kim çağırayım diyeceğim. Ayım geldi. Merhaba ayı. Şuna bak ya. Oğlum böyle hayvan mı olur ya? Kendinden geçmiş hayvan. Hayvan kendinden geçmekte kalmamış. Hayvan yaralı bereli aynı zamanda. Ben burayı işaretledim. İşaretledim. Şimdi yeni görevimiz tam olarak... Oha, 600 adım ileride. O zaman ben bir oraya gideyim. Görevin olduğu yerde buluşalım. Adamın dediği yere geldim. Kayıp totem. Ayım da var yanımda. Şimdi onları alanları... Ya ben şeyi hiç kullanmıyorum abi. Dur bakayım. Ben bu kuşu hiç kullanmıyorum yani. Bu kuşun da bir takım yetenekleri vardır herhalde, değil mi? Saldırabiliyor, edebiliyor. Şimdi yavaşla bakalım. Oo, bayağı kalabalıkmış oğlum bunlar. Peki.
Kaç kişi bunlar? Dur. Oğlum hemen kayboldu bunlar. Biraz aşağı inelim bari. <clears throat> Mesela. Şunu adam göndersem ben. Haldır uldur da gitsem bir yandan. Ayı saldırsın, ayı dikkatlerini çeksin onların. Ha. Eyvah, bir şey diyeceğim. Ben ok yapmayı unuttum. Okum yok. Nasıl yapacağız onu? Ha. Tamam. Oğlum adama vuruyorum, hiçbir şey olmuyor. Bu nasıl adam? Gel buraya. Adam havada kaldı. Havada asılı kaldı adam. Gel, daha var. Sen buna git. Allah Allah Allah. Tamam. Vay terbiyesiz. Bana ne attı bilmiyorum. Yemyeşil etraf. Ya da bu yeşil mi bilmiyorum ama galiba hallettik işi. Dur. Oğlum ara şunu. Okum yok ya. Ben ok yapmayı unutarak daldım bunların üstüne. Kaldım böyle dımdızlak. Şimdi totem şeylerini bul diyor. Şunu da al. Tamam, boş ver. Boş ver, boş ver. Gel. Gel bakalım. Bu neymiş? Bu adamın üstünden mi çıktı? Evet, ilk parça bundan çıktı. Bak bu da buraya düşmüş. Oğlum okum yok benim. Ben böyle nasıl hayatta kaldım ya şu ana kadar? Oksuz yapamam biliyorsunuz ya. Aim'im kötü ama en çok kullandığım şey de ok. Davia Snake Pads. Burayı da bulduk. Sen bizden misin zaten ama seni mıhlamışlar. Bakalım bakalım. Bir tane şurada adam ha şurada. Tamam. Bir tane de şurada var. Lootlayalım abi. Adamın üstünden ne çıkar belli olmaz. Hardwood çıktı. Bir şey diyeceğim. Şurada da loot varmış. Bak abi, bir parça da buradan çıktı. Çok güzel. Hazır buraya kadar gelmişken şu dalı da toplayalım. Evet. Bir dakika, o sonuncusu nerede öyle ya? O adam yukarıda biliyor musun? Ya oraya çıkarım. Oha, ateş ediyorlar. Ben direkt yukarı çıkıyorum farkındaysanız. Hiç aşağıdakilerle uğraşmıyorum. Bakalım. Merhaba. O. Dur.
Oo, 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 oo. Oo, buralar bayağı karışıkmış. Burada değişik değişik adamlar var. Dur, ben nereye takıldım böyle? Hah. Şurada da bir adam var ama otun arkasında onu vuramam herhalde. Güzel. Oğlum sen biraz... Oy. Acayip vurdu. Başka? Daha var var. Çok yakın, çok yakın. Dur kendimi iyileştireyim. Bu kadar yakından niye ok çekiyorum bilmiyorum ama dur. Ha. Dur sana yemek vereceğim ben ama dur veremedim. Neyse. Önce loot. Hop. Birader ayıp oluyor ama ben burada görevi yaptım, sen hala sıkıyorsun ya. Hayret bir şey. Sen uğraş abi onunla. Bak burada da var. Ben işimi gördüm arkadaşlar. 12 labor. Ha. Bak daha da var. Hop. Ya arkadaş ayıdan geçemiyorum. Görevi bitirdim, adamlar hala benden vazgeçmiyor. Şunu da tamamla. Ah yedim, mis gibi etimi de yedim. Yalnız buradan da iyi ceset çıktı ha. Ya hakikaten ayı iyiymiş. Yani ayı bayağı kara gün dostuymuş. Şuradaki cesetlere bakar mısınız? Ben bu kadar adam öldüğünü anlamadım bile burada. Katliam olmuş. Hele ki şu babayı indirdi Oslo. Dur seni de lootlayayım abi. Siz bana lazımsınız. Baksana yerden her şey çıkıyor. Onu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Dur. Şuradaki ne? Torbadan 6 tane yeşil şey çıktı. Yine orada bir şeye takıldım. Neye takıldım? Dala takıldım. Al abi şunun üstündekini de al. Okumuzda yapalım. Vallahi ya ayı bir çekil ya Allah aşkına. Bu hayvanlar da çok... Ye onları. Ye onları. Oha. Hadi bayıl. Et vereceğim sana. Oo, bu bayağı tehlikeliymiş oğlum bu hayvan. O hayvan çok acayipmiş ya. Bundan lazımdı ya bizim evi upgrade etmek için. Bu değil mi abi? Skin Badger, evet bunlardan lazımdı. Maşallah yani bu da az değilmiş. Tehlikeli bir hayvanmış. Şimdi bu yan görev gibi gelebilir ama evi büyütmek için. Ne oluyor ya?
Tavuk sesi geliyor buradan. Neyse ben burayı iyice sanırım bakayım. Evet, burayı bayağı bir temizledim. İçeride mi adam var? Aynen, adam içeride ölmüş. Tamam. Şimdi her şeyim tam. Bu adamın görevini yaptık. Çok güzel. Oradan da bir yere gidiyoruz. Şu kamp ateşi varmış. Onu mu yaksam? Ama yok, kamp ateşine gerek var mı? Bir kademe daha aslında yaklaştırıyor beni ama. Şimdi başka kimin görevi var yakınlarda? Yakında kimsenin görevi yok. Bu karışın bir görevi var ki zor diyor. Ne kadar zor göreceğiz. Oraya yaklaşmak için bu... Oo, orası kışlık yer abi. Oraya ben gidemem. Bu neymiş? Bloodfang Sabertooth Hunt. Ha, bu burada duruyordu. Burası kapalıydı bence ama açıldı mı? Ne oldu buraya? Bilmiyorum. Bilmiyorum. O yüzden ben şimdi madem burada işimiz bitti. Ben bir köye döneyim abi. Ben bir köye döneyim. Adam benden bunun karşılığında ne istiyormuş onu bir öğrenelim. Tabi adam benden ne istiyormuş değil. Ben adamdan ne kazanacağım buna dediğini yaptık. Aferin bize. Hazır gelmişken şuradan kaynakları da atayım çantaya abi. Topla topla topla. Onlar zaten her şeyi getiriyorlar. Bakayım. Ha, şunları da doldur. Ha. Şuradan club belt'i de al. Tamam. Şuradan iki tane de oku da yapmışız. İki de bundan yapalım. Yem de yapalım hadi. Bite. Bombadan da yapabiliyoruz. Shard da yapalım. Oh, her şeyin full. Şimdi o abiye bir daha gidelim. Abi nerede? Şurada. Geldim adama. Dediğini yaptım oğlum. Totem. Totem parçası getirdim sana.
Hapa! Hapa!
Gel. Neredeyse bitti diyor.
Tuswa dashta!
Geri git, geri git. Neredeyse bitti. Oğlum çok acayip. O ne ya? Ay.
Gagura, Piki, Udam Hazar.
Ne o ya? Udam kanı diyor da.
Twanta Saiwadaha, Darwawai.
Totemi ağaç gibi sağlam yapar diyor. Ne pis bir yerde, nasıl bir pis bir ortamda, nasıl bir pislik içinde yaşıyorsunuz ya. Bitti diyor. Toteme bak.
Winja Shayuai.
Vence ruhu gibi güçlü.
Smajamai.
Çiş adam gibi güçlü. Adımız da çiş adam kaldı ya.
Winja Damsha Brab.
Venja evi gibi. Biz buraya iyi yerleştik yani. Her şeyi yapıyoruz yani. Binalar, totemler, ıvırlar, zıvırlar. Senin dediğini yaptık. Şimdi ben şu Badger skin'i orada hayvan iki tane kestim ya. 2 mi 3 mü? Tam sayamadım ama belki benim evi büyütebilirim. Aferin, güzel müzik yapıyorsunuz. Aferin. Kaçılın. Winja. Bakayım Badger skinlerim tamam mı? Ah be, bir tane eksikmiş ya. Bir tane daha olsaydı şey yapabiliyordum. Aslında o hayvanın nerede olduğuna bakıp.
Yok. Valla son Badger'ları da öldürdüm galiba. Aa bir dakika, Urki hala yaşıyor mu oğlum? Urki'yi biz uçurduk. Urki benden daha ne istiyor? Bilemedim. 6 yetenek puanı birikmiş. Ben biraz bunlarla uğraşsam fena olmayacak galiba. Şu benim sağlık barını aslında büyüten bir şey istiyorum ben ya. Daha büyük istiyorum. Bu neymiş? Bir tane daha sağlık barı veriyormuş. Onun yerine şimdi more healing options food menüde diyor. Abi sağlıktan abanayım ben ama 3 puan istiyor ya. Bir sonraki de 6 puan istiyor. Ona zaten yetmiyor. Adamı take down ettiğimde üstüne otomatik arıyormuş ama pek take down da kullanmıyorum. Hayvanımı kaldırmak daha fazla kırmızı yaprak istiyormuş. Niye? O kullanıyor muyduk? Hiç haberim bile yok onu kullandığımızdan. 2 club yapma var. 2 bait. Yani crafting'den çok şey değilim ben ya. Crafting'e gitmek istemiyorum. Onun yerine takedown da değil, club and spear handling. Çok da aslında ya, kullanıyoruz ya. Tamam abi, şunların handling'ine abanalım. Ver abi bütün parayı, parayı diyorum, puan harca. 4 puanım var. Bir tane daha harca. Bu da agility arttırıyormuş. Silah çevikliği artık. Silahlar arasında hızlı geçiş sağlıyormuş. Silahları ha vücut taşırken de silah kullanabiliyormuşuz. Bu da iyi. Pek vücut kullanmıyor. Taşımıyorum ben ama. Vücut niye taşınır onu da pek hiç kafa yormadım. Şu ana kadar 4 ok yapma var. 2 ok yerine yani o da çok gerekli gelmedi bana. Düşüşten hasarı azaltma vardı. Bitkileri de görelim artık Hunter Vision'la. 2 puan kaldı. Koşarken de reload yapma. Ne reload'u ya? Düşünce daha az hasar görme var. Hadi bunu harcayalım. Şimdi kaldı 1 puan. Bence 1 puanlık bir yeteneği daha harcadık mı bu şeyi kapatabiliriz. Hadi 2 tane de bait yap. Puanı saklayabilirim ama saklamıyorum gördüğünüz gibi. Direkt harcıyorum yani. Güzel. Şimdi ben aslında hakikaten bir Badger skin'i bulup şu evi büyütmek istiyorum ya. Ya onu büyütünce ne açılacak onu merak ediyorum ama Badger bulmak da birazcık zor. Yani tapir var. Bulamıyorum. O zaman şu Urki'nin yanına gidelim. Ona en yakın outpost da burada. Bir oradan Urki'ye bakalım. Ben onu uçuruyordum en son. O şeyin saman içine atladı. Sonra ne oldu? Adama bakalım ne oldu. Şimdi adamın yanına gideceğiz dedik de adamı işaretlemedik tabii. Urki burada. Heh. Urki. Urki 300 adım ilerideymiş. Urki'ye gitmek için koşmak olmaz. Hemen oradan şeyimizi çağırıyoruz. Nerede bizim hayvan? Sabertooth Tiger çağırıyoruz. Bu arada bunun adı normalde Sabertooth. Ama oyunda Sabertooth gibi yazıyor. Niye öyle yazıyor bilmiyorum.
Oğlum korkuttun beni ha bir an. Bin bakalım. Şimdi ben şu adamın bir yanına gideyim. Bakayım benden istediği ekstra bir şey kaldı mı ama ona gidiş yolu burada mı ona da bakalım. Aynen ben buradan bir onun yanına gideyim bakayım adamın derdi neymiş. Ve şey aşağı atlayıp ölmedi ya, hala uçabileceğine inanıyorum bakalım. Mekanına geldik Urki'nin. İn bakayım. Bir de yanmaya başladık. Olur. Her zaman yaptığım şey. Adamın çantasını da karıştıralım. Bir Urki'nin yanına gidelim bakalım. Ben içeri gireyim diye X'e bastım ama.
Urki.
Urki.
Ash Urki Udam Pash. Urki Udam Malmasha.
Aa.
Udam Urki Karsa.
Udama saplamış bir tane ama adam da buna şey saplamış.
Longta!
Haberi yok abi adamın. Biz söyleyince ayıldı. Tut çek diyor. Ay oha bile ters. Keşke ileri doğru itseydik abi, daha kötü.
Budakwala, Urki, Salhuacha.
Ya bu adam hiç o dönemin adamı değil, onu söyleyeyim. Bu tamamen saçma sapan bir karakter.
Tikauti Udagwarui. Malmashta. Nashashweba.
Udam mızrakları için tenin çok yumuşak diyor.
Umana. Mashash Wabao.
Taş gibi kaya sağlam değilim diyor.
Mashash Wabao.
Bu kafayı şimdi duvara vurur.
Urki Shash Wa Kauti Dausa.
Urki'nin diyor şey gibi taş gibi deriye ihtiyacı var.
Ushash Urki Hihuat.
Git taş bul.
Ushash Urki Hihuata. Shash Kauti Dahamas.
Ve mızrakları durduracak bir deri yap bana.
Hafu Tausa Guaru Shanchi.
Abi taştan deri ne yapacağım? Sen ne istiyorsun benden? İki tüy verdik, uçmaya kalktı. Taş versem bu ne yapacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Geçen bunu hayvan avlamıştık. Bu deli ya. Köyün delisi belli oldu. Bu arada sabah oldu. Şimdi bu diyor ki bana strong like rock. Şimdi bunun için özel taşlar bulacakmışız. Özel taşlar bulmak için de aman. Ölmeyelim. Özel taşlar bulmak için de 300 adım yolum var. Hadi gideyim ben. Benim hayvan gelmedi. Ben oraya kendim koşa koşa gideyim. Orada buluşuruz. Evet. Adamın dediği yere geldik. Adam öyle bir yere yollamış ki bizi sağ olsun. Milyon tane adam var. Bak. 2, 3, 4, 5, 6. Daha var mı? Şimdi benim önce şunu öldürmem lazım ama Borucu abi birilerini çağırırsa olay çıkıyor burada. Ha, şurada da biri varmış. Adam oturuyor. Oo bir dakika, burada da var abi. Kaç tane bunlar? Birini indirdik.
Diğeri de burada. O da indi. Abi adam kaç okta ölüyor? Sen... Heh. Tamam, siz kapışıyorsunuz. Dur. Sopayla geliyor. Et yiyeyim. Et yemeyeyim. Et yemeyeyim. Uyan. Uyan oğlum. Oğlum çok kalabalıklar. Uyan. Uyan uyan. Koş. Et ye. Aynen. Şimdi şuradan tekrar. Heh. Abi habire bana vuruyorlar da çok kalabalık abi burası. Bir de ben bunları engellemiş halim ya bu benim. Dur bakayım. Bu da öldü. Biraz daha et yiyelim. Şimdi şuradan yine indi. Bizim hayvan yine indi. Şunu vuruyor. Allah. Hay, adama şeyi de at bakayım şöyle. Ah, tam kafasına. Oğlum bu nasıl adam ya? Buna bir şey işlemiyor ki. Yok abi, buna hiçbir şey işlemiyor. Koş, koş, et ye. Et ye. Oğlum bu adam çok acayip bir şey ya. Dur bakayım. Abi adam ölümsüz çıktı ya. Adam ölmüyor. Arkadaş. Senin de canlanman lazım. Tek başıma yapamam ben bunu. Biraz daha et ye. Yandan geldi. Hala vuruyordu. Şuradan bir mızrak daha. Abi adam inanılmaz bir şey ya. Adam patron çıktı abi. Aha öldü sonunda. Şimdi. Patron öldü. Sizin patron öldü. Hiç bana artistik yapma. Ya illa diyorsun ki sopayla döv. Kadın. Otur. Oturduğun yere ya. Sen de ayıl. Sen de kendine gel.
Sen de onlardansın. Geber. Masum olman bir şey değiştirmez. Sen de onlardansın. Doğuracaksın o pis şey adamlardan, kadınlardan. Savaşçılardan. Hu. Zormuş. Sen de uyan artık. Ha, sen komple gittin değil mi? Sen geri gel abi. Şimdi biz buna taş bulacağız. Bunu hallettik. Dur dur, hala yaşıyor bir tanesi arkada. Bu neymiş? Ceset. Dur, yaşayan var. Tamam, o da gitti. O da türünün son temsilcisiydi. Şimdi buradan taş bulacağız öyle mi? Acaba şunları yakmak falan gerekir mi? Şunları. Köyü komple yaktım. Ve taş bu mu? Aa, vallahi buymuş. Bunlardan arıyormuşuz. Ha, böyle ev kenarlarına falan mı koydunuz siz bunu? Şurada da bir şey parlıyor sanki. Bakayım. Evet, görmesi zor bir taşmış. Ama etrafı yakmak şu işe yaradı galiba. Yerde ot kalmadı. Yerdeki ot miktarı bayağı azaldı. Belki bu sayede taşları daha rahat görürüm diye umuyorum. Umarım öyle olur. Bu ne? Oha, evin üstüne atladım. Bir de önüme geçtin. Aha, bir tane de burada var. Al şu iki taşını da al. Çok güzel. Kaldı bir taş. Ben yine buraları yakayım ya. Hı. Şuraları da yakayım. Hı. Hatta şuraları da yakayım. Şöyle komple yakalım buraları. Tamam. Çok güzel. Şimdi oralar yanıp şeyler yok olurken, otlar yok olurken bir yerden bir taş daha çıkacak ortaya değil mi? O ne? Orada da bir şey gördüm sandım parlayan. Şimdi son taş. Aha, vallahi buldum galiba.
Al bakayım. Al şunu. Vallahi buldum. Şimdi bunu Urki'ye geri göndereceğim. Sen bir yemeğini ye. Sağlıklı gidelim oraya. Ben de etimi yiyeyim. Ondan sonra şunu da alayım. Bir de üstüne bindim miydi tamamdır. Evet, yakmak bir işe yarıyormuş. Onu görmüş olduk. Etrafı açtık şöyle bir. Şimdi ben Urki'nin yanına geri döneyim. Bakalım bana orada ne diyecek. Urki'nin yanına geri geldim. Bir anda geldim ama hiç anlamadım. Adam dışarı çıkmış.
Gorsh Budakwala.
Teşekkürler. Teşekkürler akıllı adam. Ne yapacaksın o taşları? Bu var ya, üstüne bağlar bunları. Bu adam deli.
Urki Shesh County Daha.
Urki kendine taştan deri yapacak.
Daha.
Urki'yi bekle.
Urki Yimena.
Urki'yi bekle.
Urki Yimena.
Bekliyorum, bekliyorum. Bakalım ne yapacağım. Bakın bir şey yapacak kendine ama.
Uguama. Uguama Budakwala.
Gel.
Shesh County Warshu.
Ha.
Bao Bao.
Ağır diyor bu. Ha, mızrak at bana diyor.
Urki Waru Yaha.
Öldü mü bu? Oğlum manyak mısın ya? <laughs> Adam inliyor, kendinden geçti ama ölmedi.
Long to do with Shesh.
Aa, adamın maymunları var. Vay manyak ya. Şunu bir avlayıp getirsene. Kesin bunlar da bir işe yarıyordur. Ya arkadaş valla bütün deliler bizi buluyor. Ben başka da bir şey demiyorum. Herifi yamulttuk yani. Yamulttuk. Tam anlamıyla yamulttuk. Kalsın, kendi istedi madem bunu. Ben tekrar köyüme döneyim. Çünkü köyümde benden göre bekleyen insanlar var. Onların yanına gideyim. Evet, karanlığın içinden yaptığım bu videoda, bu bölümde burada sona eriyor arkadaşlar. Yani Urki biraz deli, aşağı atladı olmadı, adama mızrak attık olmadı. Yani neyin peşinde bilmiyorum ama en azından bir iki görev daha yapmış olduk. Karakterler üzerinden giden görevleri yapmaya devam ediyorum. Venger'larla falan da kendim uğraşıyorum her zaman dediğim gibi. Ve bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Far Cry Primal'ın bir sonraki bölümünde görüşürüz. Abi galiba seni ben pompalıyla alacağım. Alamayacağım.